Ölü toprağa atma olayı.
Evet.
Başkanın ve yönetim kurulu yöneticilerimizin de söyledik. Gerçekten Fenerbahçe üzerinde bir ölü toprağı vardı.
Ya adam her yerde.
Adam koltuğa oturmadı daha adamı gönderdiler. Fenerbahçe camiasında şunu yapan yoktu. Ya arkadaşlar bir sakin olun. Bir durun. Bir sorunları anlayalım, dinleyelim. Bakalım.
Şimdi görüyoruz işte iletişimin ne kadar önemli olduğunu ve bu birlik beraberliği nasıl aynı futbolcular, aynı futbolcuları motive ederseniz işler nasıl değişiyor?
Evet.
Bireysel olarak görüyoruz. Tabii burada Sadettin Bey'in işte sporcu kimliği, spordan gelmesi onu çok etkiliyor. Ya futbolcularla iletişimine falan baktığınızda işte soyunma odasına girişi, sevinişi, tutuşu o bir sporcuyu, bir insanı çok fazla olumlu etkileyecek.
Tabii.
Evet.
Karizmatik liderliği başkanın çok yüksek. Onun da bu sosyal medya çok ciddi anlamda işleniyor. Yani tabii bu işi gönüllü olarak insanlar yapıyor. Yani başkanın o insanlarla temas kurması, kız çocuklarını sevmesi. Zaten yıllardır bunu aslında başkan söylemeye çalışıyor. Yani bir iletişim, mesele sadece para değil. Aslında Ali Başkan da çok ciddi rakamlar harcadı. Diğer yönetim kurulu üyelerimiz eskiler. Ama orada bir şey unuttular bence. Yani oradaki samimiyeti, oradaki inanmışlığı, oradaki enerjiyi, oradaki iletişim eksiğini bence fark edemediler.